Merhaba. Bu videoda on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüs, hipotenüse ait yüksekliğin neden dört katıdır? Bunu ispatlamaya çalışacağız. Öncelikle A noktasından B C kenarına doğru on beş derecelik açı ölçüsü yapacak şekilde bir doğru parçası çizmemiz gerekiyor. Bunu çizdik. Açı ölçülerini hemen yerleştirelim. Buranın on beş derece olmasını istiyorduk. on beş derece olarak yazıyorum. Arkası doksan dereceydi ve yanına hemen yetmiş beş derece kalmış oluyor. Sağdaki üçgende on beş dereceler var ve bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı. on beş ile on beşin toplamı iki için toplamı bir dış, yani şuranın otuz derece olduğunu gösterelim. Bu bize lazım olacak. Ardından bakın altta ayrılan parçaya iki H dersek hemen yan taraftaki parçada iki H olacaktır. İkizkenar üçgen olduğu için. Soldaki üçgene geçersek tekrar yetmiş beşin gördüğü iki H ise yetmiş beşin gördüğü yine iki H bulundu. Bu içeriği temizleyelim. Şimdi yapacağımız son bir hamle kaldı. O da şu: A noktasından B C'ye bir dik ineceğiz. Yani bu dikmeyi indiğimiz zaman orada bir otuz altmış doksan üçgenini görmüş olacağız. Şu şekilde çekiyorum ve oranın doksan derece olduğunu gösteriyorum. Şimdi doksanın gördüğü iki H ise otuzun gördüğü H'tır. Ve böylece on beş yetmiş beş doksan üçgeninde yükseklik ile hipotenüs arasında bire dört H, yani H'a dört H oranını bu şekilde yakalamış oluruz. Bu şekilde ispatlayabiliriz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.